Biliyorsunuz ki böbrek naklinde bir verici var, bir de alıcı var. Verici genel olarak laparoskopik cerrahi ile zaten böbrek alınıyor. Ama takarken şimdiye kadar hep açık takılıyordu. Robotla takılması böbreğin yeni bir trend, yeni bir teknoloji. O yüzden dünyada sayılı yerlerde yapılıyor. Bunun ne gibi avantajı var? Robotla böbreğin takılması. En önemli avantajı 10-15 kat büyüttüğü için biliyorsunuz böbrek takılırken arter artere, ven vene anastomoz yani dikilir. İşte robotla bunlar çok güzel bir şekilde dikilebiliyor. En ince damarlar, kanamalar gözükür robotik cerrahide. Bu da onun için bir avantaj oluyor. Sonra robotla karın içine böbreği koyuyoruz. Ama açık cerrahide böbreğin üstünde bir bombe oluyor. Bu da bir avantaj. Çünkü neden? Çarpmalarda daha hassas oluyor açık cerrahide. Ama robotla takılanlar böbrek dışarıdan bombelik gözükmüyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Tabii komplikasyon yönünden de önemli avantajları var ama en önemlisi de bir de çabuk hastaneden taburcu oluyor. Bu da iyileşmesi de çabuk. Çünkü immünsüpresif kullananlarda açık cerrahide yara yeri çok uzun olduğu için robotik cerrahide çok küçük bir kesiden koyuyoruz. Bu da bir avantaj. Yani kesi yerinin küçük olması. Bu da büyük bir avantaj. O yüzden robotik böbrek nakli yapmak avantajlı.